Allah.
İş çıktı bize.
Başka çaremiz yok. Evet. Ben de geliyorum.
Aha.
Şimdi nereye gittiniz?
Lan çok güzel lan.
Burada büyük bir su deposu var anlaşılan.
Ben zevk alacağım bu zevkleri öldürmekten ha.
Oo, oo.
He.
Bayılırım.
Ne var bunun içinde? Aa, bunu alacağız herhalde. Bu alınabilir bir şey.
Aa taşıyabiliyorum.
Bunu nasıl alacağız? Kesin bunu alacağız bu arada. Ama nasıl alacağız?
Tamam ben aldım çıktım. Buradan çıkılıyormuş. Ben yaptım.
Oo, bu kumları, kirleri almamız lazım.
Aha. Onur abi sen misin o?
Nere?
Ha, suları şey yapacağız.
Benim.
Abi ben onlara şey yapıyorum, ellemeyin.
Nasıl ellemeyin? Ben elledim bu arada.
Adam duruyor.
Abi bozma lütfen. Ben o ilk baştakini yapmıştım.
İlk baştakini yaptın mı?
Yaptım, onu elledim mi abi?
Tamam, aynı duruyor şu an, sakin. Sıkıntı yok.
Dertleri
Ada çok şey gösteriyor.
Abi çok tilt edici bu arada. Cidden çok tilt ediyor.
Neyi tilt ediyor?
Yapması çok zor.
Boş ver abi yapma.
Abi gel gel bir gel gel.
Aha. Buldum.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Buldum.
Oğlum sen bunu nasıl yaptın?
Abi bir şekilde oluyor da.
Bu her deliği tutturmam mı gerekiyor?
Evet.
Her delik tutmuyor ki ama.
Abi merak etme.
O da alakalı demek ki. Kafa basıyor.
Kiri gelmiyor ki oğlum buralarda.
Ne var abi?
Kiri gelmiyor.
Her delik tutmuyor.
Abi ben hallederim. Eğer olmazsa hallederim.
Ben şu karşıdaki yerleri lootlamaya gidiyorum.
Yani. Her delik tutmuyor.
False.
Kaç tane delik tutuyor? O da olmuyor zaten.
Aa.
Emin gel.
Böyle.
O suyu nereye götüreceğiz işte, o da var.
Aha buldum.
Abi yok.
Başka boru yok ki. Ha şey, ha. Okey. Okey. Bu değil. Bu da değil.
Ya yok. Ben nasıl çıkayım buraya?
Bu. Mu? Bu da değil. Oğlum. Bunu tutturuyoruz, orayı tutturamıyoruz.
Abi beni mi kanser ediyor diye bayağı.
Bir yer tutuyor, diğer taraf tutmuyor.
False.
Ama ben bu ilk pompadan çıkan galiba.
Heh oldu. Yaptım lan. Rahat ol.
Pompadan çıkan ilk
Rahat ol.
Bu kirleri toplayayım abi.
People of Utopia, do not trust Olof Wilkström.
Rahat ol.
When he arrived here, we took his word in good faith.
Aha.
He exploited us at every turn.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Now all his
Ben bir tane anahtar buldum.
Yaptım.
dissenters are locked up.
Vallahi yaptım.
It is everyone by my count.
Tamam. Ada seninki bozuktu lan. Ben düzelttim burayı.
Anyone reading this, Olof should be up in the marketplace.
Tamam. Abla çözdüm.
Beware of his rabid beasts.
Okey.
Ben kirleri topluyorum abi.
The master key from Set us free.
Bu böyle geliyor abla, bak böyle.
Set Utopia free!
Büyük bir ihtimalle şey, şurayı patlatacağız. Buraya su doldurup burayı patlatacağız büyük bir ihtimalle. Görev o. Onun içindeki şeyi almamızı istiyor çünkü bizden.
Ne oluyor lan?
Bu böyle. Az siktir.
Abi canım gidiyor.
Az siktir.
ben canım.
Oğlum bu olmadı galiba lan ada gene.
Ne? Geldim abi.
Bu arada toprağın üstünde böcekler var. O sizin canınızı götürüyor burada.
Oğlum bu gene olmadı ya ada.
Fark ettim abi.
Al bakıyorum.
Allah Allah. Abla yapamamışız ki. Bak ada. Olmuyor. He o küçük de mi değişiyor? He, oğlum ben onu değiştirdiğini bilmiyordum. Tamam her şey doğru, o sadece o yanlış. Evet. Onu düzelt. Kardeşim bak şunu oraya getir. Bir de şu. Ben eleyim mi? Elleyeyim mi bir?
Bekle oldu abi zaten. Oldu abi oldu.
Nasıl oldu?
Oldu.
Olmadı oğlum bak birini bir boru burada bir boru burada.
Ha, abi oldu. Bak,
Olmadı şu an. Ya gördün mü?
yapmış.
Bu kirleri alayım ama gelmiyor abi şu an bana.
Şu an oldu mu?
Böcekleri alayım.
Olmadı. Bak bu da olmadı. Bekle. Bak şu oldu. <laughs> He, gördün mü? Ya. Abini dinle oğlum. Oldu şimdi. Güzel. Başka?
Lan.
Başka var mı bundan da? Var tabi, olmaz mı?
Evet, hepsini yaptım. Hepsini yaptım ya.
Bakayım.
Oldu hepsini
Boru kontrol.
yapacağız.
Tık tık tık. Buraya geliyor. Evet oradan vermişsin.
Oldu abi. O
Buradan helal ki. Helal lan, yapmışım bunu. Başka? Buna bakalım.
yerde vardı da o.
Bu da tamam. Tık tık tık. Evet tık. Tık tık tık.
Tık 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 tık.
Tık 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 tık. Tık. Tamam bunu da yapmışsın. Başka?
Abi su pompası çalışması lazım.
Pompaya gideceğiz. Pompaya ne yapacağız?
Elektrik kablosu var.
3 tane bulduk biz.
Ben bir tane
Pompaya su vereceğiz buna. Elektrik kablosu bağlayacağız. Pompaya su vereceğiz.
elektrik buradan çekeyim mi?
Biz bulduk elektrik kablolarını. 3 tane bulduk yani.
Ada ben gidiyorum.
Aga. Üzücü.
Bu jeneratörü yapmam ki.
Buna elektrik bağladım ben ada.
Nereye bağlı?
Neredesin sen?
Nereye bağladın abi?
O
Neye bağladın?
Şey bu büyük şey var.
3 tane 4 tane var o motordan. Motor.
Elektrik santralli büyük motor var ya.
Ama o motordan birkaç tane var.
Kaç tane var abi? Ondan bir tane yok.
Bir burada var. Diğer tarafta da gördüm galiba. Şunun tepesinden çek.
Tamam.
Buradan başka bir yere çekebiliyor muyum elektrik?
Böyle bir şey var. Evet, bunu bilip bir şey yap.
Şu sandığı alsana.
Adı şu sen misin? Bak, bak buradayım bak. Zıplıyorum.
Evet.
Solunda solundayım. Ha, bak buradayım. Gel. Buradaki elektriği bağladım. Yukarıdan çektim. Buna.
Aa, olmuyor. Olmuyor. Şu an bende bir elektrik kablosu var. Ben bu kabloyu nereye götüreceğimi bilmiyorum.
Abi o sen kabloyu nereye soktun?
Kablo benim elimde şu an. Bir yere sokmadım.
Batuhan abi değil ya ondan nereye?
Efendim.
Onur abi gel alsana şunu.
Neredesin?
Ama bu kablonun bir sınırı var.
Gel abi. Bak o jeneratör az önceki jeneratöre gel.
Evet, bir sınırı var bu kablonun.
Jeneratör geliyor.
Bir yere kadar geliyor. Sonra gelmiyor.
Al şunu. Al.
Ha taşınabiliyor.
Yani
Bunu bizim bir şeye, bir kabloya falan takmamız lazım ama.
bunları bir yere tutacağız ama. Abi döşek şuraya. Bulduğumuz kutuları döşeyelim bir yere.
Burada mı bir yer var?
Ben demin kutu döşedim ya, şuradaydı gel. Burada.
Acaba kutulardan mı şey yapacağız?
Buradan kablo buldum.
Ya bu kabloyu nereye götüreceğiz işte abi?
Kutulardan mı geçireceğiz acaba?
Yok kutudan geçmiyor. Abi sen nereye koydun o kabloyu? Nereye bağladın?
Kabloyu bir yere bağlamadım ben.
Ben mi?
Abi Onur abiye söylüyor.
Hı.
Kablo buldum ama bir yere şey yapmadım. Dedim ya o elektriğe çıktım diye. O elektrikten oraya şey yaptım.
Evet.
Şu trafoya işte.
Gel şuraya bir tırmanalım abi. Abi gitsene.
Bak buraya kadar geliyor. Buradan nereye verebiliriz? Ha bak burada elektrik işaret ediyor.
Abi bağlantı noktaları var böyle. Böyle
Ben baktım ama elektrik işareti de bir yere göstermiyor abi sanırım.
Ara çıktım yukarı.
Yapmaya çalışıyorum.
Dur bekle bekle dur. Hop, biraz.
Tam daha koy.
Bir daha dene.
Abi.
Abla ne diyorsun?
Aha!
Dur.
Zıpkın var abi.
Abi.
Sanırım zıpkın ve karbonhidrat kutusu diyor.
Buradan bu kabloyu biz nereye götüreceğiz arkadaş? Çalışıyor şu an. Bu elektrik üretiyor şu anda.
Ha abi bekle ben getiriyorum oraya doğru.
Şimdi bu kovayı
Abi şuraya kutu döşe abi. Abi kutula buraya. Onur abi altını kutula.
Nereye? Al susuzum.
Kutula abi.
bu kutuyla bunun bir ilgisi yok.
Al abi şuradaki kutuları getir koyalım.
Tamam. Yiyeceğim mi?
Abi yok var zaten.
Allah Allah.
Bekle Batuhan abi o yukarıda evlerde şey var bak. Böyle şalterler gibi bir şey var. Anten var.
Nereye götüreyim?
Şuraya abi. Az önce çıktığın yer. Evet.
Yukarı çıkmak için mi kullanacağız acaba?
Kutular zaten yukarı çıktı.
Ben daha götürüyorum. Nasıl çıktın oraya? Al şunu.
Abi
Kapılar falan da açılmıyor.
koy abi buraya koyabiliyor.
Koyayım da havada koyamıyorum.
Abi nasıl çıkamadın ya ben çıktım.
Allah.
Gelin bir tane daha götüreyim.
Onunla da bir işimiz yok.
Neden?
Suyun altında da bir şey yok.
Ay sokayım senin gibi kutuna da.
Hı. Bir tane daha aldım ben.
Ha getir abi koy.
Tamam. Anladım. Okey. Tamam.
Onur abi getir kutuları. Ben diğer tarafa çıktım.
Güzel.
Okey bak görüyor musun Batuhan abi orayı?
Tamam. Yaptım. Tamam buldum. Okey tamam. Güzel. Tamam çözdüm ben olayı. Elektrik vereceğiz o şeye. Tamam. Okey.
Abi sen karşıya nasıl geçtin?
Nereye?
Batuhan abi.
Tamam.
Sen nereden geçtin oraya?
Vallahi abicim ben yüzerek geçtim oraya. Heh, tamam bağladım. Evet. Başka nereye çekmem lazım? Hemen çekeyim kardeşim.
He? Bağlantı var. Şimdi ne yapacağız abi ona? Şey çalışıyor mu acaba?
Bağlanmadı daha.
Ben bir tane de anahtar bulmuştum ya.
Abi bağlandı galiba.
Ya, bağlanmadı.
Aa
Şimdi bağlanacak birazdan. Siz yanlış bağladınız kabloları. Rahat ol. Rahat ol. Sadece izle. Peki ben buraya nasıl çıkacağım şimdi?
bekle ben getiriyorum.
Nereye?
Ay adam. A a a.
Hadi zıpla gel.
Abi niye aldın?
Of of.
Abi ne yapıyorsun? Bağla
Sen abi ne yaptı bu sana?
Oğlum susadım.
atladı aşağı. Ha içince
Su bende vardı zaten.
Su almaya kalkınca da kabloyu elimden bıraktı.
bırakıyor işte abi. Bırakacak.
Şimdi uğraş dur işte geliyor.
Line'ın aslında oradan geçilmiyor. Evet.
Yetiyor mu ki abi?
Yetecek yetecek.
Geç abi. Yeter buraya ya.
Tamam. Oradan buradan gelecek.
Tamam verdik şu an elektriği değil mi?
Bir tane jeneratör ünitesine bağlı.
Aynen. Vardı. Şu an gitmesi lazım oraya elektrik.
Evet bağlı şu an. Gitti elektrik. Evet evet evet. Tam buraya da elektrik.
Evet, şu an kaç tane kaldı?
Diyor.
Gerekli elektrik kablosu.
Kablo gerekiyor diyor.
Bir tane daha lazım. Onu da artık başka bir yere çakacağız.
Kapı diğer taraftan kilitli diyor. Oraya nasıl gireceğim? Buradan gireceğim.
Ya
Ben buraya gireceğim.
Evlerin çatısında oluyor ya. Aa, düştüğüm yere bak. Ben kaldım herhalde burada şu an.
neredesin abi?
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Abi nasıl düştün?
Vallahi düştüm onu. Ha tamam. Bu içine nasıl geçebiliriz?
Ben geçtim. Kablo burada.
Tamam.
Aldım.
Tamam. İşte buralarda sürekli kablo var.
Ben gidiyorum.
Bu eve baktınız mı?
Bu elektrik kabloyu ne yapacağız şimdi?
Onu daha uzatacağız.
Ne diyor bu?
Şey,
Kablo. Nere ama? Buradan şimdi nereye gidecek?
Diğer tarafa şuraya. Ada götürdün mü oraya?
pompalıyor abi. Ha, pompa çalışıyor şu anda.
Tamam.
Harbiden.
Şimdi
O başlangıç yerine gidiyor zaman Batuhan abinin yaptığı şey o tamam.
Başka bir tane motor var mı diğer tarafta şehrin?
ok yönünü takip etsem.
Batuhan abi sen hani mükemmel bağlamıştın.
Ha. Mükemmel bağladım.
Abi baş...
Mükemmel bağlamasam nasıl gelsin oğlum elektrik?
hayır. Hortum.
Ha hortumu mu? Mükemmel bağladım.
Hayır mükemmel. O senin yaptığın mükemmel değil.
Nasıl diyorum, yayında da baktık zaten.
Yok abi, sen düzelt tekrar.
Tamam. Karbondioksit kutusu.
Aa şey aldım. Evet.
Hı? Hı?
Bu kadar abi.
Selda abla? Selda abla bir sessizleşti. Tamam.
Ha, nereye gireceğiz? Bu ağaç evlere gireceğiz galiba.
Selda abla da bilmiyor galiba buraları.
Şey vardı ileride, ben anahtarlı yerler gördüm. Orayı nasıl açacağız?
Bak bilmiyorum.
Ben bir su alıp geleyim kendime ya.
Slime bir şeyler var mı? Tamam.
Su alıp geleyim kendime önce.
Bir
Gerekler iki giriş anahtarı. Var mı giriş anahtarımız hiç?
tane var anahtar ama.
Ben bir tane buldum. Bir tane buldum.
Bir tane mi var?
Bir tane buldum.
O zaman bir tane daha bulmamız lazım.
Zaten orada saydı orayı zaten. 3 tane istiyordu. Eksildi, bir tane kaldı. Ne istiyorsun?
Abi at. Böyle bir tane al.
Su mu?
Tamam.
Kesin burada.
Bu ne? Köpeği yiyor.
Nereye?
Bilmiyorum, bir yere yiyor işte.
Orayı.
Artık yiyor.
Buradan buraya bunu boşa koymazlar bak arkadaş. Buradan bir şey yapmamızı istiyor bizim. Allah.
Ben buradan buldum abi anahtarı işte.
Bir anahtar lazım.
Burada notla vardı.
Bir anahtarı da buraya aç.
Arayacağız abi.
İçeride biri var hatta. Var mı anahtar bir tane?
Aa, bakalım nerede olabilir? Tahmin bu şeylerin içinde ya da tepesinde olacak abi.
İnşallah abla, inşallah girebilirsek. Öyle yapacağız da. Pek oyun bir yere girmemize izin vermiyor.
Ömer abi yemekleri sen mi aldın?
Diğer taraftan.
Burada olması lazım yani. Tamam. Burada da olmadığına göre.
Bu diğer taraftan kapalı diyor da bunun diğer tarafı ne? Bence abi buranın içinde.
Bir yerden giriş oldu.
Bu arkadan kapı kilitli diyor. Bence bu arkadan kapı kilitli diye girmemiz lazım bak burası.
Tamam, onun için yine bir yerden girmek lazım.
İşte ama nereden gireceğiz?
Şey merak
Acaba bir şey merak ettim bir dakika. Suyun altında var mı giriş? Şurada kapılar var ama ada bir denesene açmayı.
ettim.
En altta var mı?
Ben de sağa sola bak abi.
En alt hepsi aynı galiba ya.
Yukarı
Ya
Hepsi aynı.
çıkacağız.
Tamam. Yukarı çıkmamız lazım. Tamam, yukarı çıkacağız.
Ama nereden?
Tamam, okey. İşte binadan.
De nasıl?
Siz bu ortadaki binaya çıkmadınız mı? Şuna.
Nasıl çıkılacak abi?
Çıkayım kardeşim, gelin.
Tamam.
Neredesin Onur?
Burada mı?
Ben niye göremiyorum seni? Diğer motora gel.
Şeyin oradayım abi.
Bu diğer motora gel.
Büyük büyük kapılı var ya.
Bu benim ilk yaptığım motora gel.
Senin yaptığın motorunu. Ha şurada galiba.
Abi gel sen.
Neredesin?
Tamam tamam.
Geliyor lan bekle.
Bak şimdi izle beni. İzliyor musun?
Abi kablodan çıkabiliyor musun? Ben demin kayıyor.
Ada ben de geliyorum. Ada, denizden ada çıksa yerim. Ha çıkamadım. Neredesin lan ada? Nereye kayboldu?
Abi kablodan yukarı çık.
Hangi kablo? La kablo kablo.
Abi jeneratör kablosundan yukarı çık.
Okey tamam. Bağırma. Bana bağırma. Bana bağırma.
Çıktık.
E abi ne oldu? E
Dortingen oldu.
oluyor dedin. Seni takip ettik. Bir şey olmadı.
Çıktık. <laughs> Ama buraya kadar çıktık. <laughs> Buraya kadar.
Abi hani yukarı çıkıyorduk.
Harita buldunuz mu?
Harita yok abi.
Harita yok.
Ya, harita gibi garip bir şey var aslında.
Ne?
Abi T'ye bak görürsün.
Bakalım.
Evet, tamam, diyor.
Ha şimdi.
Ama ufak bir. Ama mayo var. O eve giren var mı bu arada?
Hangisine?
Şeyin orada abi ilk bizim tekneye yakın olan bir tane ev var.
Ben eve girmedim hiç.
Bu eve girmiyor.
O eve girmemiz lazım. O eve girmemiz lazım. Doğru.
Ay, ay.
Hangi
Şu bizim geldiğimiz yer neresi ya?
Çok işe kardeşim, Allah şifa versin.
Abi şey var
Hep beraber.
Şuna girmedik, şuna.
jeneratörden.
Kırmızı olan yerlere gidecekmişiz.
Aa bir tane abi harpon bulmamız gerekiyor.
Ne bulman gerekiyor?
Harpon diye bir şey yani. Fırlatıcı garip bir şey. Zıpkın. Aynen.
Detto'nun kodunun bir parçası. Detto'nun kodunun bir parçası mı?
Zıpkın bulmamız lazım abi.
Neredesiniz siz?
Abi bu hani şey var ya.
Elektriğin oraya geliyorum ben ya.
Ya ikinci şeye gel işte. Senin ilk yaptığın jeneratör vardı ya. İlk bulduğun.
Şu ortada koşturan siz misiniz?
Hep zıplayıp zıplayıp etrafta dönen benim.
Tarlanın orada.
Ha, tarlaya gel.
Geldim.
Kırmızı noktalara gidecekmişiz oğlum.
Şimdi bakalım. Şimdi bir tane
Biz hangi kırmızı noktadayız şimdi?
burada water pump'ın orada bir şey var.
Oya, buraya geldim ben. Buraya girdim ben.
Water pump. Water pump. Water pump orada. Bakalım.
Yok.
Pump mı jump mı abi?
Şurada bir şey olmasın. Water pump.
Pump pump.
Şey merak ettim. Acaba kürekle mi açacağım orayı? Ben kürekle
Yok ya. Water pump nerede?
Water pump burada işte.
Alo abi.
Alo.
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Abicim görüşürüz, var mı isteğin?
Uyuyacak.
Yok, evet.
İyi geceler.
İyi, dikkat et kendine, seviliyorsun.
İyi geceler.
İyi geceler canım benim.
Sarı bir yer abi. Burası nerede ya?
Ben buradayım.
Demek ki orası değil abi.
Acaba kazacağız mı bu yerleri? Acaba bunları kazınca mı çıkacak ada?
deniyorum da yok.
Burası home. Home burası.
Ada gel kaz bakalım ada şuraları.
Abi kazılmıyor işte.
Kürekle lan.
Abi kazılmıyor dedim ya.
Böcek çıkıyor abi.
Tamam, demek ki işte onu yapmamız lazım işte.
Ha, okey okey. Tamam abi. Tamam.
Allah.
Ben de bir tane alayım. Nerede buldunuz lan küreği?
Abi orada mı? Burayı kır.
Bak çıktı işte. Ya.
Normal yerleri kal.
Kırmızı yerleri kazacaksınız. Kırmızı.
Şimdi.
Tamam.
Tam karşıda böyle ikili yer var ya, oraya.
Ben o şeyi kal. O köşeyi kal.
Doğru mu? Aynen. Şimdi
Tamam tamam aldık abi.
tamam, bir tane daha var. Bir kırmızı daha var. Ha, onu da aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam. Numaralar belli şu an. Evet. Video mu? Evet, şu an bu bölümler YouTube'a video olarak gidecek canım benim.
Evet,
Abla çözüyoruz ya yavaş yavaş abla. Sen de anlatıyorsun, biz de zıpkın aldım.
okey.
Zıpkınla büyük bir ihtimalle o su deposunu deleceğiz arkadaşlar.
Yok, su deposuyla alakalı bir şey yok ya.
Su deposunun içinde bir item var bak, onu almamız lazım.
Onu aldım ben.
Motoru aldın mı?
Yok motor değil ki olmuş.
O egzoz borusu gibi bir şey vardı.
Ya 2 dakikada nereye kayboldum?
Abi en yukarı çık.
Ya hadi gidelim o zaman.
Aa. Bir şey kırıldı.
Abi en yukarı çık işte o kuleye.
Evet, gidiyoruz biz. Gidiyoruz biz Onur. Bay bay.
Aa.
Dikkat et kendine. Elveda.
Bye, tschüss, arigato.
Abi niye teşekkür ederim?
Of, lootlara bak ananı. <laughs> Bak ne aldım.
Aha, tamam,
Aa, giriş anahtarı.
Ama bir tane daha almamız lazım.
Bir tane daha gerekiyordu. Dur, bir tane daha gerekiyordu. Şeyin oraya bir tane anahtarı gerekiyordu ya abi.
tamam.
Evet.
Oraya gidiyorum ben.
Git.
Girebilirsin kanka. Çok karışık burası.
Bir tane daha lazım.
Da girdim abi.
Ada gel.
Bak.
Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Nasıl
Sesini çıkarma.
Bana yaklaşma.
Ada burada bir şey var ha.
bekleriz abi.
Aha içeride içeride. Çekiç lazım. Çekiç bul.
Peki abi.
Parkur yapacağız burada biraz. Wipeout.
Hayır. Yok.
Wipeout. Wipeout. Ya babam da mı parkurcuydu be?
Ya sana takıldım.
Ya babam da mı parkurcuydu be?
Şeyla bok olmadı şeyla.
Hayır.
Baban da mı parkur?
Düştüm lan. Ama bak çok ilerledim, orada düştüm. Sayılmaz. Geçtim. Geçtim.
Gerekli bir ana anahtar diyormuş abi.
Ne anahtarı?
Ana anahtar. Ana anahtar.
Tamam, ben alacağım şimdi ana anahtar.
Bu şey işte
Ama tehlikeli.
abi.
Evet. Evet. Tamam. Evet. Çok iyi gidiyorum. Evet.
Evet bravo abi.
Harikayım. Orada item var. Onu da almak istiyorum. Ada neredesin?
Abi ben parkur yapıyorum da son bir
Yapamadım mı parkur? Burada yukarıda bir kasa var. Onu almamız lazım. Unutturma. Çekici aldım ben. Tamam. Senin parkur yapmana gerek yok şu an. Dişli gerektirir. Hassiktir. Buraya bir de geri dönmemiz lazım Ada. Ada sen aç. Ada sen aç orayı çekiçle. Dişliyi al. Aa. Ada?
ne oldu abi? Oo, garip bir şey var abi.
Aldın mı dişliyi?
Abi garip bir olay var galiba.
Tamam. Orayı çöz. Ben sonra seni buraya getireceğim.
Abi dişli aha buldum ben. Getiriyorum.
Siz nereden içeri girdiniz?
Tamam. Aldın mı dişliyi?
Abi dişliyi alabiliyorsun ama merdivenden çıkamıyorsun.
Hı. Neden? Niye?
Abi izin vermiyor. Dişliyle merdivene izin vermiyor.
O zaman çöz orayı.
Tamam.
Binadan nereye girdiniz?
Tamam.
Abi binadan geliyorsun asansörle yukarı çıkıyor.
Bak şimdi ada.
Asansör kapalı.
O da
Ha, iki kişi olması lazım. Onur. Senin de adaya gitmen lazım şu an.
Adaya gidemiyorum çünkü asansör bozuk.
ben geliyorum. Ben geliyorum.
Tamam, sen onu bırak ada. Onur abini al. Ondan sonra ikiniz birden buraya geleceksiniz. Tamam aynen abla, gördüm şimdi, yolladım zaten oraya. Bunu diyorsun.
Abi o diğer kısmı biraz zor yani. Sen neredesin?
Ben mi? Binanın içindeyim.
Hangi bina? İşte
Orada kol var
Hani
ilkteki niye bina?
mı gerçi? Bilmiyorum.
kaydırakla kaydınız ya binanın içine.
Var herhalde.
Gel abi kaysana.
Kaydım. Nereden de?
Abi diğer tarafa kay.
Benim
Ha, diğer tarafı da mı varmış?
buraya da.
Abi gel şuraya ya.
Benim oraya da çıkmam lazım da nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Gel abi.
Acaba sürünsem geçer miyim? Aha geçiyorum lan. Aha. Ama burası çıkmaz sokak.
Ha, burayı bilmiyordum. Bıyığa bak bıyığa üf.
Yukarıdakini nasıl alabilirim? <laughs> Dur kontrol edeceğim onu.
Takip et.
Oradan bir yerden mutlaka çıkılıyordur.
Lan.
Evet, alın o dişiyi şimdi ada.
Abi bunu buraya çözmemiz gerekiyor. Abi kolay değil çözmesi.
Ya düştü, alayım mı?
İkiniz birden alacaksınız.
Ya abi sıra sıra da getirebiliyorum da. Peki
Tamam abla, buradan işte. Gelecek.
tamam, gel. Buraya bak.
Dur bakalım. Göreceğiz abla şimdi.
O güvenlikte.
Bir tane yeterli herhalde şuraya.
Abi orada ne yazıyor? Bak bir şey yazıyor ya.
Diş.
Bir dişi gerekiyor diyor.
İşte bu.
Aynen. Ben de bir tane alayım.
Ama şey yapalım.
Bir tanesini iki kişi taşıyorsunuz galiba.
Buraya koydum kardeşim. Bekle.